Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gündemi, piyasaları yorumladığımız videomuzun 23 Temmuz tarihiyle birlikteyiz. Yine finansal piyasaları yorumlayacağız. 10 tane önemli haberimiz var. Bugün piyasaları etkileyebilecek, hisse senetlerini etkileyebilecek, ekonomiyi etkileyebilecek. Bunları hızlı hızlı sizlerle birlikte incelemeye çalışacağız. Olabildiğince hem haberleri tüm berraklığıyla verirken aynı zamanda üzerine de yorumları gerçekleştirmeye çalışacağım. Gündemi yorumluyor'a hoş geldiniz. İlk haberimize baktığımızda ilk haberimizde zaten bugünün en çok konuşulan haberlerinden bir tanesi olan Kamala Harris'in gerekli delege sayısına ulaştığını ifade eden haberle birlikteyiz. Bu bize aslında neyi gösteriyor? Bu şunu gösteriyor ki Biden'la yarışmak yerine Kamala Harris'le yarışmak Trump'ı daha fazla zorlayacaktır. Burada özellikle bir haber daha var. 81,5 milyon dolarlık bir bağış topladığını ve bunun da bildiğim kadarıyla bir rekor olduğunu görüyoruz. Bu da demek oluyor ki Kamala Harris'in ciddi bir destekçisi var. Biden'la yarışmaya nazaran Trump'ın işi burada biraz daha zor olacak. Eğer adaylığı kesinleşirse yeterli delege sayısına ulaşması demek doğrudan aday olacağı anlamına gelmiyor. Fakat görünen senaryoda Kamala Harris Trump'ın karşısındaki aday olacak gibi gözüküyor. Bu şartlarda da Trump'ın işi daha zorlaşacağı için burada piyasaların daha ciddi, daha dikkatli incelenmesi gerektiğini ifade etmemiz gerekiyor. İkinci haberimize baktığımızda bugün 14.00'da faiz kararı açıklanacak. Yine beklentilere baktığımızda piyasa %50'de sabit tutulması yönünde bir beklenti içerisinde. Geçtiğimiz ayda bunun çok doğru olmayacağını ifade etsek de bu ay içerisinde baktığımızda %50'de sabit tutulması yine mümkün ve doğru gözüküyor. Fakat yine %3, %5'lik bir faiz arttırımı gerçekleşirse geçtiğimiz ay açıklanan enflasyonun daha da durağan şekilde hareket edebileceğini, daha kontrollü hareket edebileceğini göreceğiz. Yani enflasyon tarafında net bir düşürme, enflasyonu önümüzdeki yıllarda tek hanelere kadar indirme gibi bir hedefimiz varsa bugün %50 olan faiz oranını %52'ler, özellikle de %55'ler seviyesine çıkartmak yanlış bir hamle de olmayacaktır. Ne için? Enflasyonu düşürmek için. Peki böyle bir hamle gerçekleştiğinde iç piyasadaki durgunluk artar mı? Tabii ki. Şirketlerin zorlanması, şirketlerin kullandığı kredilerdeki artışlar, yani faiz ödeme artışları devam eder mi? Tabii ki de devam eder ve daha büyük bir yük biner. Fakat enflasyonu düşürme noktasında bu ayda sabit geçilirse artık faizlerin bu dönemden sonra pek arttırılmayacağı kanısına da varmış olabilir piyasa ve bunu da fiyatlar. Bu yüzden burada bir %3-5'lik artış daha sağlıklı olacaktır diyebiliriz. Fakat muhtemel beklenti de 14.00'da açıklanacak kararla birlikte faizler %50'de sabit bırakılacak gibi duruyor. Bir diğer haberimize, üçüncü haberimize baktığımızda burada borsada iki hisseye tedbir kararı görüyoruz. Bu tedbir kararına baktığımızda KAP üzerinde yayınlanmasına göre Birincisi volatilite bazlı bir tedbir kararı var. Burada Işıklar Enerji Yapı Holding'in payları 23.07.2024 tarihinde işlemlerde seans başından 22.08.2024 tarihi işlemleri seans sonuna kadar kredili işlemlere konu edilemeyecek. Yani Işıklar Enerji Yapı'da 22.08 tarihine kadar kredili işlemlere konu edilemeyeceğini görüyoruz. Bir diğer şirketimize baktığımızda burada da Diriliş Tekstil'in payları 23.07.24 tarihinde seans başından 22.08 seans sonuna kadar emir paketi tedbir ile işlem göreceğini bizlere bildiriyor. Bir sonraki haberimize geçtiğimizde burada iki tane şirkette bugün yani 23 Temmuz itibariyle temettü dağıtımı söz konusu. Bunlardan birincisi Duran Doğan Basım ve ikincisi de Park Elektrik'te bugün temettü dağıtımı olacağını ifade etmemiz gerekiyor, yatırımcısına duyurulur. Beşinci haberimize baktığımızda burada önemli bir haber görüyoruz. Global Yatırım Holding %100 bağlı kuruluşu olan ve aynı zamanda da dünyanın en büyük kruvaziyer liman işletmecisi olan Global Ports Holding'in Londra borsasından çekilmek için başvuru yaptığını duyuruyor. Şimdi bizim borsamızda olan Global Yatırım Holding'in %100 bağlı iştiraki olan Global Ports Holding Londra borsasından çekilmek için başvuru yapıyor. Peki ne kadara tekabül ediyor? Aşağı yukarı 310 milyon dolarlık bir piyasa değeri olduğu ifade ediliyor. Burada baktığımız zaman %100 ortağı olduğu ve 310 milyon dolarlardan işlem görmesi mümkün gözüktüğünü de ifade ediyoruz. Neyin? Dünyanın en büyük kruvaziyer liman işletmecisi olan Global Ports Holding. Şimdi baktığımız zaman Global Yatırım Holding hemen hemen 9-10 milyar piyasa değeri işlemle hareket ediyor. %100 bağlı ortaklığı olan bir şirketin 310 milyon dolar piyasa değerinin olması ya da buradan işlem görmesi de hemen hemen bir iştirakinin zaten Global Yatırım Holding'in piyasa değeri fiyatına eş olduğunu bizlere göstermiş oluyor ki bu da Global Yatırım Holding'in potansiyelinin kuvvetli olduğunu, ileriye dönük artışların da mümkün gözükebileceği çıkarımını bizlere veriyor diyebiliriz. Altıncı haberimize baktığımızda burada Tüpraş'ın 10 milyar TL'lik tahvil ihracı olduğunu görüyoruz. Burada tabii ki önümüzdeki dönemde yüksek faiz dönemlerinde şirketler biraz daha tahvil ihraçlarını arttıracaktır. Bu ne pozitif ne de negatif bir durumdur. Olması gereken olağan bir durumdur. Burada da Tüpraş'ın 10 milyar TL'lik bir tahvil ihracı olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki sıfır tahvillerle, sıfır borçluluklarla hareket edebilecek şirketler olsa bu dönemlerde çok daha sağlıklı olur ama ne yazık ki şirketler borçlanmak zorunda ve burada da bu haberi görüyoruz. Yedinci haberimizde bir kulis bilgisiyle aslında karşı karşıyayız. Bunun basına düşmüş bir bilgi olduğunu biliyoruz. Mehmet Şimşek MKYK toplantısında dolar artar mı sorusuna bıraksak düşer diye bir cevapla karşılık vermiş. Fakat devamında dolarla ilgili ne olabileceği senaryosunda 40'a gitmez ama biraz daha artışın mümkün olduğunu ifade etmiş. Yani burada aslında bıraksak düşer daha politik, daha samimi cevapla hareket etmiş. Biraz daha aslında espriyi alarak bir cevapla hareket etmiş. Çünkü akabindeki devam eden sözlerinde 40'a gitmeyeceğini ama biraz daha artacağını ifade ediyor. Bu da demek ki bıraksak düşer Biraz daha artarla tezat bir cümle olduğu için ilk cümlenin biraz daha şaka amaçlı hareket ettiğini, biraz daha samimi bir cümle olduğunu görebiliyoruz. Ama buradaki tahminler mümkün gözüküyor. Çünkü hemen bir sonraki haberimiz olan 8. maddede göreceğimiz Morgan Stanley'nin yıl sonu dolar tahmininde 36 olduğunu görüyoruz. Benim buradaki öngörümde yıl sonu dolar tahmini, yani artık Aralık sonuna baktığımız zaman muhtemelen 37-38 bantları dolar TL tarafında mümkün gözüküyor diyebiliriz. Özellikle yıl sonuna doğru artışların biraz daha hızlanması mümkün olabilir. Çünkü ne olacak? Şu an yaz turizminden gelen dövizin ortadan kalktığını göreceğiz. Kışın artan enerji ihtiyacıyla birlikte yurt dışına daha fazla dolar çıkartacağımız, yani piyasadan daha fazla dolar çekileceğini göreceğiz. Aynı zamanda bugün olduğu gibi yüksek faiz dönemindeki kararlı yapının biraz daha gevşemeye başladığını, belki 2025 başı ve ortalarıyla birlikte faiz indiriminin söz konusu olmasının artmasıyla birlikte geleceğin fiyatlanması aynı ana oturacağı için burada biraz daha dolar TL'nin yıl sonuna doğru hızlanarak hareket edeceğini, yani momentumda artışın olabileceğini ifade edebiliriz. Burada bir sonraki haberimize baktığımızda 2024'ün ikinci çeyrek bilançosu ilk gelen şirketin TAV Havalimanları olduğunu ifade etmem gerekiyor. 2024'ün ilk çeyrek bilançosu TAV Havalimanları'ndan geldi. Şimdi bu bilançonun içerisine baktığımızda, ki bu bilanço bize çok fazla şey söyleyecek. Özellikle 2024'ün ikinci çeyrek bilançolarının ilk 10 tanesi bizim için çok önemli olacak. Çünkü diğer bilançolarla ilgili çıkarım yapmaya çalışacağız. Burada baktığımızda TAV Havalimanları'nın yeni bilançosunda ciro artışının, brüt kar artışının iyi olduğunu görebiliyoruz. Fakat bilanço yapısının detaylı kalemlerine baktığımız zaman çok yüklü bir faiz ödemesi olduğunu görebiliyoruz ki bu her zaman ifade ettiğim gibi 2024 ikinci çeyrek bilançolarında çok karşılaşacağımız bir senaryo olacak. Çünkü faizlerin en yüksek olduğu dönem 2024 ikinci çeyrek bilançolarına tekabül edecek. Fakat yine burada iyi gelen bilançonun, yani ciroda ve brüt karda, net karlarda olan bilanço artışının enflasyon muhasebesine tabi olmadığını ifade etmemiz gerekiyor. Bu bağlamda baktığımızda rekor bir ciro görürken rekor bir net kar göremiyoruz. Çünkü ciddi bir faiz ödemesi söz konusu. Fakat hepsine genelde baktığımızda enflasyon muhasebesi olmadığını, bu yüzden önümüzdeki diğer açıklanacak bilançoların enflasyon muhasebesi olduğu için buna nazaran çok daha aşağılarda kalabileceğini de ifade etmemiz gerekiyor. Endeksle ilgili kısa bir yorumu bahsedecek olursak, dün kapanışta baktığımızda BIST Bank'ın negatifte kapandığını, BIST Sanayi'nin pozitifte tuttuğunu görebiliyoruz endeksi. Bugün endekse baktığımız zaman Wave Trend'in özellikle satışa yaklaştığını görebiliyoruz. Aynı zamanda göreceli güç endeksinin yukarı hareketlerinde biraz daha zorlandığını, yavaş yavaş önümüzdeki günlerde iyi ve pozitif haber akışının gelmemesiyle birlikte, yani çok pozitif bazı haberler olmazsa hafif hafif satışa dönebileceğini, tekrar test edebileceği seviyelere baktığımızda 10.900'lerin yakın vadede, yine 10.750'lerin yakın vadede söz konusu olabildiğini görüyoruz. 10.360'lardaki desteğimizin hala geçerli olduğunu bu noktada ifade edebiliriz. 10.360'lara nominal veya reel bazda gidişleri yine dikkat etmemiz gerekiyor. Bugün baktığımız zaman 21 Mayıs tarihi itibariyle fitiliyle 11.100 seviyesini endeksin gördüğünü ifade edebiliriz. 21 Mayıs'tan bugün baktığımızda 21 Haziran 21 Temmuz'a tam 2 ay geçmiş. Yani 2 ayda borsa 21 Mayıs'taki fitil seviyesinin hemen hemen %0,5 üzerinde olduğunu bizlere gösteriyor. 2 ayda %0,5'luk bir endeks artışı söz konusu. Bugün mevduata baktığımızda 2 ayda hemen hemen %7, %8, %10'ları alabileceğimizi de ifade etmemiz gerekiyor. Demek ki burada nominal ve reel bazdaki yükselişleri de takip etmemiz gerektiğini, ana altyapıyı bunun üzerine oturtmamız gerektiğini de biliyoruz. Brent petrol tarafına baktığımızda ciddi bir düşüş olduğunu, tekrar destek seviyelerine doğru geri geldiğini ifade edebiliyoruz. Ons bazlı tarafa baktığımızda, ons altın tarafı ile ilgili baktığımızda ons altın tepede 2460 dolarları, hatta 2470 dolarları görmesine rağmen hızlı bir düşüşle birlikte bugün 2396'lar seviyesine geldiğini de ifade etti, bizlere bunu gösterdi. Bitcoin tarafına baktığımızda çok sert bir düzeltme başlamıştı 5 Haziran itibariyle. Burada 70-71 bin dolarlardan dipte 57 bin dolarlara kadar kapanışlar, hatta 55 bin dolarlara kadar kapanışlar görmüştük. Hızlı bir yükselişiyle birlikte 68 bin dolarları tekrar hareket etmişti. Bugün baktığımızda 67 bin dolarlar seviyesindedir diyebiliriz. Aslında burada ABD'nin seçimleri ve akabinde uygulayacağı stratejiler Bitcoin için çok sağlıklı olacaktır. Ama bugün baktığımızda yine yukarıda 70-72 bin dolarlar seviyesinin mümkün gözüktüğünü, daha hızlı bir Fed'in faiz indirimiyle belki 75-80 bin dolarlara hareketlerin söz konusu olabileceğini görüyoruz. Fakat iyi seviyelerden kar satışları yapmak artık yanlış bir senaryo olmayacaktır. Özellikle de Nasdaq'la korelasyonunu kaybeden bir Bitcoin gördüğümüzde Nasdaq ve S&P 500 tarafında çok sert satışlar görmüştük. Özellikle Nasdaq 20.500'ler seviyesinden aşağıda 19.400'lere kadar bir geri çekilme sağlamıştı. Bu da hemen hemen %5,5'luk bir düzeltmeye tekabül ediyordu. Dün itibariyle yukarı yönlü bir hareket oldu ama bu düzeltmenin bir pullback'i olabileceğini de ifade etmemiz gerekiyor. S&P 500 tarafında da tepeden dibe düşüşe baktığımızda %2.8'ler söz konusu ki kendisi yine 22 Temmuz'da yukarı bir pullback hareketi gerçekleştirdi. Fakat daha önceki videolarımızda, ana videolarımızda da, akşam yayınladığımız videolarımızda da söylediğimiz gibi artık Amerikan borsalarında maliyet çıkartma satışlarını yeni bir rekorda, yeni bir rekor tazelediğinde gerçekleştirmemiz gerekiyor. Burada çok sündürmemek de yine sağlıklı bir tercih olacaktır diyebiliriz. Bugünkü yorumluyor piyasayı analiz ettiğimiz, piyasayı yorumladığımız videomuzun sonuna geldik. Yeni serimize destek olabilmek için katıl tarafına kayıt olmayı, zil bildirimini açmayı, abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.